Oo Muhammed, sen neler yapıyorsun öyle? Ne kadar güzel zıplıyorsun. Evet, daha daha yukarı Muhammed, daha yukarı zıpla. Muhammed, daha yukarıya zıpla.
Hemen zıplıyor.
Takla da at, takla da at.
Nasıl
Takla. Diğer sefer atmıştın ya takla.
Ama
Atmasını bilmiyor musun niye?
biliyorum.
Evet. Bir tane daha at, bir tane daha at.
<laughs> Ya.
Bir, evet.
Daha bir tane vurdum yerden. Neden?
Hı?
Neden ücretli?
Burası ücretli yani, sen zıplıyorsun ya.
O, polis, polis mi?
Bunun için para da veriyoruz biz. Polis değil mi? Burası ücretli olduğu için para da veriyoruz biz buraya.
Poli, polis?
Hı?
Polis mi?
Hayır.
Neden para, para olsun, olsun? Para
Zıpladığının parasını alacaklar.
neden?
Zıpladığının ücreti.
Neden?
Öyledir Muhammed yani. Evet hadi takla da at. Ya <laughs> düştün sen.
Ya atla böyle ama yaptı.
<laughs>
Yine yapayım mı?
Sen var ya.
Yine yapacağım.
Evet hadi yine yap. Aa. <laughs> Ay Muhammed ne kadar güzel yapıyorsun sen ya.
Yine yapacağım.
Evet hadi yine yap. <laughs> Oo, ne kadar güzel zıplıyorsun sen.
Gördün.
Aferin sana.
Takla da attım.
Evet sen takla atmasını da biliyorsun tabii ki de.
Yağmur yağmıyor zaten.
Yağmur yağsa bile burası korunaklı bak. Üstü kapalı.
Anne.
Efendim.
Hadi, hadi yağmur durdu. Müzik şarkıyı
Baba gelsin, babaya söyleyeceğim gitsin müzik açtırsın, tamam mı?
Ha.
Evet hadi zıpla.
Nerede?
Orada.
O, o dükkanın yanında.
Hayır hayır burada zıpla. Bak zıplıyorsun ya işte.
Ee, müzik, o bisiklet mi?
Ne?
O, o bisiklet.
Evet bisiklet o.
Ne?
Evet.
Bisiklet mi?
Hı. O adamın herhalde Muhammed. O abinin.
Bisiklet. Küçük.
Eh, ikisi de onundur galiba.
Küçük. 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 Senin oldu.
Hı hı.
Bak bana. Bana bak.
Hı.
Bak.
Evet. Aferin sana.
Ay. Ay.